Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz şimdiden. Ee, görmüş olduğunuz gibi de bu renklerde ipler kullanacağım. Lila ve sarı rengi. Ee, lila sekiz yüz otuz altın başak. Yeşil ipim de iki numara arkadaşlar, altın başak markası. Sarı da yabalı dört yüz otuz beş numara. İplerim bu şekilde. Tığımla yirmi iki numara tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarını ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra yeşil ipimi alıyorum. Hemen hızlıca parmağıma doluyorum arkadaşlar. Modelimiz gayet de kolay bir model. Şöyle göstereyim. Tığ battı yuvasına sık iğne ile ipimi tutturuyorum. bir, iki zincir bir defa doladım. iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum. beş zincir birleştirdim. Bir tane de sık iğne. Yine iki zincir hemen yanındaki tığ battı yuvasına sabitledim. İki çiçek arası çimeni bu şekilde oluşturuyoruz. Şimdi hemen çiçek gövdesini oluşturalım. İki defa, bir defa doladım. Hemen yanındaki tığ battı yuvasına iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum ve trabzanın üzerine sık iğne ile geçtim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyorum. Birleştirdim ve bir, iki, üç, dört tane zincir çektim arkadaşlar. Örneğimi ters çevirdim. Hemen zincirin içerisine sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çekiyorum. Ve hemen buradaki oluşturduğum trabzanın üzerine sık iğne ile sabitledim. Bu şekilde bir tane de sık iğne oluşturuyorum. Yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim. Bu şekilde çiçek gövdesini oluşturdum. Gayet de kolay görmüş olduğunuz gibi iki defa zincir çekiyorum ve trabzan oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş zincir birleştirdim. Bir tane de sık iğne. Yine iki zincir yanına birleştiriyorum. Yani iki çiçek arası da bu şekilde çimen oluşturacağız. beş zincir birleştirdim. Bir tane de sık iğne. Yine iki zincir birleştirdim.
Evet arkadaşlar, yazmamızın kenarını bir tur bu şekilde gidiyoruz. Şimdi çiçeğimizi oluşturalım hemen. Tekrar ipimi alıyorum. Çiçeğimiz de gayet kolay, görmüş olduğunuz gibi. Çok da zor bir model değil. Şimdi hemen göreceğiz nasıl yapıldığını. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. E buradaki zincir yuvası, zincirin üzerine sık iğne ile sabitledim. Ve bir, iki, üç, pardon, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane, hatta on üç, on dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci zincirin üzerine sık iğne ile sabitledim. Şöyle göstereyim. Tekrar yanındaki zincirin üzerine geçiyorum. Bu şekilde ilmeğimi aldım. Hemen yanındakine, hemen diğerine, diğerine, iki, dört, beş, altı, yedi ve sekiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. iki, dört, altı, yedi, sekiz. İlkini ikişer ikişer ilmeklerimi bırakıyorum. Burada tunus işi oluşturuyoruz. Ve bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. İlk boşluğa sık iğneyle sabitledim. Ve tekrar ikinci boşluğa geçiyorum. İlmeğimi aldım. Boşluklardan ilmeklerimizi alarak ilerliyoruz. En sonki boşluğa da bu şekilde yine iki, bir, iki, üç, dört, beş. İlk boşluğa sık iğne ile geçtim. Yine ilmeklerimi alıyorum. Yine bir, iki, üç, dört, beş. Üçünü bir defada alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve birleştirdim. Ve hemen buradaki boşluğa sık iğne ile geçiyorum arkadaşlar. Ve diğer boşluğa sık iğne ile geçiyorum. Ve diğer boşluğa sık iğne ile geçiyorum. Ve diğer boşluğa ve diğer boşluğa ve zincire de sık iğne ile sabitledim. Bir tane de zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Modelimizi oluşturduk. Görmüş olduğunuz gibi hemen şuradaki ipleri de temizlemek istiyorum.
Biraz ütü istiyor arkadaşlar. Ütülenince daha güzel duracaktır. Şöyle elimle çekiştirerek düzenleyeyim. Daha önce görmüş olduğunuz gibi ben iki tane daha oluşturmuştum. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Gayet de güzel sallantılı bir model oldu arkadaşlar. Küpeli bir model oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle de göstereyim hemen. Gerçekten güzel, değişik bir model. İstediğiniz renklerde ipler kullanarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Tek renkli yazmalara ben renkli renkli modeller yapmayı çok seviyorum arkadaşlar. Size de fikir olsun diye söylemek istedim. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.